Videoya. Video arkadaşlar. Videoya, video arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Eh. Kardeşim burada niye bu, bu kadar büyük bir duvar var ya? Kardeşim ben de anlamadım ya. Biraz garip bir yer. Kardeşim çok zor tırmanıyoruz ha bir yere. Bayağı zor tırmandım ben. Kardeşim aşağıda kırmızı kırmızı Squid Game askerlerine benzer bir şeyler var. <gasps> Lan ne benzer de kardeşim. Ne oluyor lan, yukarıdan sesler mi geliyor? Hı. Ha, yok. Aa, beni görmedi. Kardeşim sıkıyorum ben. Sıkma. Çok heyecanlıyım. Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Ay yaramaz bebe. Ben şimdi, ben senin adın şimdi ne biliyor musun? <laughs> Kardeşim geri kalan kişileri de sen öldür. Daha iyi. Öldürme lan. Niye? Lazım bize. Son bir sözün var mı küçük gardiyancı? Yok ama o keşke olsaydı. Tamam tamam. Niye bu böyle? Sen havada asılı mı kaldın? Evet. Tamam artık iyisin. Neyse kardeşim. Hadi buradan tırmanıp kaçayım. Dum dum düş. Evet. Ne oluyor burada? Squid Game ve askerleri, oyuncuları ve siz. Siz burada ne yapıyorsunuz? Evet, siz burada ne yapıyorsunuz? O silahlarla yoksa buradaki herkesi öldürdük mü? Öldürdük ama öldürmediğimiz hala bir kişi var. Daha doğrusu iki kişi. Kim o? Siz misiniz? Hayır, siz. Ay şimdi diğerini sen öldür. Hayır ama ben daha yirmi altı yaşındayım. Artık sıfır. Yanlışlıkla duvarda kırıldım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir dakika. Tamir edeyim hemen. Hı, heh. Tamam yaptım kardeşim. Kayıp şey ya bunlar. Heh. Tamam değil. Kardeşim daha çok polis geliyor galiba. Heh. Çocuklar siz elinizdeki oyuncak silahlarla ne yapıyorsunuz? Ve burada niye bu kadar ölü var? Burada Squid Game oynanıyordu. Gardiyanlar herkesi öldürdü ve sizin polis arkadaşlarınız geldi. Sonra da polis arkadaşlarınız gardiyanlarla savaştı. Ama berabere bitti. İki, iki grup da öldü. Vah vah vah. Niye böyle bir şey oldu ya? Arkadaşlarımız gitmiş.
Biz de diyoruz bu Mahmut gitti niye gelmedi? Oğlum yirmi altı yaşında genç bir çocuk lan. Biz kırk yaşındayız. Adam yirmi altı yaşında. Ee, size acı bir gerçek açık değil mi? E, tamam. Adını bilmedim. Yaramaz, yaramaz bebeğe benzeyen silahlı çocuk. Yalnız ben yaramaz bebeğe benzemiyorum. Ben zaten yaramaz bebeğin ta kendisiyim. Ne? Kaçmamız lazım. Kaçmamız duvarı... Ana adam intihar etti. Neyse duvarı... Neyse adamın vücuduyla duvarı kırayım. Aa, kırılmıyor. Duvar da çok sert. Ee, başka birini kullanmam lazım. Ee, yani şu silah. E, olmuyor. Ee, hı, hı, ne yapsam ki? Duvarı kırarım. Ama şartla. Ne? Seni öldürürüm. Allah'ım. Sen e, yaramaz bebeği benim öldürmeme izin verme. Şimdi de öleceksin. Niye? Hadi bakalım. Kardeşim çok şüpheliyiz ya. Eve gitmemiz gerekiyor. Bence de öyle ya da böyle eve gideyim. Ama nasıl işte? Arkadan gideyim işte kardeşim. Neyse evi öyle ya da böyle bulacağız. Birkaç dakika sonra. Oh be, evi bulduk sonunda. Ay bir de ne? Allah silahlarımızı üst kata bir yapalım kardeşim gel. Harbiden. Birkaç tane birkaç milyon kemiğimiz kırıldı ama olsun. Harbiden. Tamam. Kardeşim ben ne, ne oluyor lan? Kardeşim hatırlıyor musun? Geçen bölüm burada depreme yakalanmıştık. Harbiden he. Neyse silahlarımızı bir yaktık. Evin çatısındaydık. Niye böyle oldu? Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.